Kalıcı Konutlar Bölgesi sakinlerinin uzun süredir beklediği haber geldi. Özellikle Kalıcı Konutlar 12. bölgenin üst kesimlerinde bulunan taş ocaklarından aldıkları harfiyat, taş ve kumla Kalıcı Konutlar bölgesinden çevre yoluna inen kamyonlar hem hızlarıyla hem de yükleriyle tehlike oluşturuyordu. Kalıcı Konutlar bölgesinde yaşayan vatandaşların da sürekli şikayet ettiği kamyonlar artık yapımı devam eden ve çevre yolunun Üçköprü mevkiine bağlanan yolu kullanacaklar. Yolda yapım çalışmaları devam ederken çalışmaların önümüzdeki aylarda bitirilerek hizmete açılması bekleniyor.
Efendim biz şu anda neredeyiz? Çevre yolunun başlangıç bölümü, yani Kaynaşlı'dan 3 köprünün oradan beri girdik. Buradan giderseniz kalıcı konutlar, en sonunda da Çamköy'e kadar gitme ihtimaliniz var. Sonra da işte Ereğli, Akçakoca tarafına döneceksiniz. Peki son birkaç aydır bu yola özellikle Kaynaşlı tarafından girdiğiniz zaman bir şey dikkatinizi çekiyor değil mi? Yol yapılıyor. Hemen arka tarafta daha düz olan arazilerde önce yol kazıldı ya da toprak kazıldı. Sonrasında bir şeyler döküldü, baskılar yapıldı ve yol yapıldı. Ya herkesin kafasındaki soru işareti buydu. Ya buraya ne oluyor? Ne yapılıyor? İşte bakın hemen yanımızda da o yapılan yerin bir ucu burada. Bir göbek yapılmış buraya. Bu göbek karayolları tarafından yapılan bir göbek. Daha doğrusu karayollarına yapılması ile ilgili Düzce Valisi Sayın Doktor Zülküf Dağlı'nın önerileri yapılan bir göbek. Bunun ucu nereye gidiyor? Bunun ucu hemen kalıcı konutların arka tarafındaki taş ocaklarına gidiyor. Şu arkadan tepeden böyle gidecek. Buradaki amaç ne? Bakın burasının yapılmasındaki en büyük katkıların başında Sayın Valimizin emekleri var, çabaları var. Onu hiçbir şekilde inkar etme şansımız yok. Peki bu yollar niye yapıldı? Yukarıdaki taş ocaklarına gidecek kamyonlar niye buradan geçirilecek? Efendim kalıcı konutlar merkezi içerisinde biliyorsunuz taş ocaklarından çıkan koca koca tırlar, kamyonlar hani bir şekilde de Allah ne verdiyse yukarıdan aşağı doğru iniyorlar ya da yukarı çıkıyorlar. İşte onların kalıcı konutların içinden geçmesinin engellenmesi için bu çevre yoluna yepyeni bir bağlantı yapıldı, yer yapıldı, yol yapıldı. Burası direkt yukarıdaki kalıcı konutların arka tarafındaki taş ocaklarından gelen tırların artık oralara girmesini engellemek için kalıcı konutlardaki insanların daha rahat nefes almalarını, tehlikeli tırlardan kurtulmalarını, özellikle de yaz aylarında geçerken üzerlerinde genellikle branda olmadığı için de tozdan korunmak için yapılan, Sayın Valimizin büyük desteğiyle yapılan bir yol. Hayırlı olsun. Ne diyelim, Düzce yemeğe geçen herkese eline sağlık, yüreğine sağlık.